Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray Real Madrid'e karşı dünya devi Real Madrid'le oynuyor Galatasaray. Ben spiker Okan Yüksek. Bu maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağım. Şampiyonlar Ligi'nde tur gecesi olsun diyoruz. İşte kadrolar ekranlarda. Galatasaray'ın kadrosu böyle ekranlara geliyor. Birçok yıldız isim var. Gheorghe Hagi var. Real Madrid, yıldızlar karması Real Madrid. İmkansız diye bir şey yoktur. İşte kadro görüntüde Real Madrid'de Galatasaraylı futbolcular böyle ekranlarda fotoğraf çektiriyorlar. İşte Real Madrid takımı görüntüde. Tam bir yıldızlar abidesi Real Madrid. Türk bayrakları var Santiago Bernabéu'da. Gururlandırıyorlar bizi. Şimdi maç başladı. Haydi Galatasaray, Hasan Şaş, Mutawala, Gheorghe Hagi. Çok şey bekliyoruz eski bir Barcelona'ya. Lundro, Roberto Carlos çok tehlikeli. Raul'u tutun. Hakan Ünsal müdahale ediyor topa. Şimdi orta uzaklaştırıyoruz, çok bastırıyorlar. Ve gol. Ve gol ve gol. Hierro. Çok erken bir gol filelerimizde. İlk şutları gol oldu. Ronaldo. Ronaldo. Tut Hasan onu. Ve Guti. Capone tut onu. Capone. Hagi. Dışarı çıkıyor. Dragon. Capone. Bülent. Mutawala. Tugay. Tugay Kerimoğlu. Hasan Şaş. Hasan top kaybı. Hiç top alamıyoruz. Ronaldo. Roberto Carlos'a taça çıkıyor. Güzel. Böyle devam. Şimdi Bülent. Tugay Kerimoğlu. Mutawala pasını attı. Emre Belözoğlu. Emre. Hasan Şaş. Attı pası Ümit'e. Ümit Karan yetişemiyor. Kaleci Iker Casillas topa müdahale ediyor.
Şimdi Hasan. Hasan Şaş. Attı pasını nereye attı? Nereye, nereye, nereye? Roberto Carlos bir pas Hagi. Hagi offside'dan çık Hasan. Hasan vur topa. Aman aman. Iker Casillas müdahale ediyor. Salgado. Guti Hernandez. Ümit Davala. Hagi. Guti. Ronaldo. Bülent. Ümit Davala. Ümit Salgado. Guti. Figo. Ronaldo. Guti. Güzel mücadele etti Emre Belözoğlu. Emre şimdi aldı, döndü baktı. Emre Hagi. George Hagi. George Hagi'nin pası. Ümit Karan. Roberto Carlos araya girdi. İnanılmaz. Ümit Davala şimdi atak tekrar Galatasaray'da. Hagi. Hagi. George Hagi. Savunma araya giriyor. Real Madrid'de. Bülent Korkmaz. Galatasaray tekrar deneyecek. Ümit Davala. Ümit şimdi attı pasını Emre Belözoğlu. Emre. Emre geçemedi. Emre geçemedi. Django, Laudrup, Ronaldo, Roberto Carlos, Orta Raul'a geçirtmeyin arkadaşlar. Bir şut. Şut kaleci Mondragon. Hayati müdahale Mondragon. Real Madrid baskısını arttırdı. Kalemizde yürüyoruz. Top dışarıya. Müstahalardan dışarıya. Tehlikeli geldi Real Madrid. Şimdi Capone. Popescu. Hakan Ünsal. Hakan at pasını. Attı. Şimdi Emre Belözoğlu. Emre. Emre gidemedi. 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 Hop taça çıkıyor. Hızlı oynadık Hasan Şaş. Hasan Şaş. Guti. Real Madrid tehlikeli gelmeye başlıyor. Ronaldo. Faul yapıyoruz. Gereksiz bir faul. Bülent'ten. Guti. Çok iyi Hagi. Emre Belözoğlu çok iyi döndü. Emre. Emre at pasını. Emre attı. Hasan. Hasan aldı. Hasan girdi ceza sahasına. Hasan pasını at. At artık şu pası. At artık şu pası. Galatasaray tehlikeli geldi. Real Madrid kalesine. Laudrup.
Çok iyi müdahale Ümit. Bülent Korkmaz. Hagi. Tugay. Emre. Ümit Karan. At pasını Hasan. Ne yapıyorsun? Guti Hernandez. Figo. Yıldızlar karması Real Madrid kalemize doğru düzgün gelemedi. Çok iyi Emre, aferin. Hagi. Ümit Karan. Ümit Karan top kaybı. Faul. Çok iyi pas Hagi at pasını. Ümit. Ümit vur şu topa. Ümit vur. Vuramadı. Roberto Carlos. Araya girdi. Ronaldo yine faul. Bülent Korkmaz faul yapıyor. Doğru bir faul oldu orada. Raul. Raul. Of. Tehlikeli geliyorlar. Tutun çocuklar. Hagi al topu. Hagi şimdi aldı. Hakem bitirmiyor Emre. Ümit Karan. Ümit at pasını. Ümit attı. Hasan Şaş. Ortalı bir şeyler yap. Hasan orta nereye? Kimse. İlk yarı Galatasaray 0, Real Madrid 1. Olacak, olacak. İkinci yarıya Real Madrid kulübü başlıyor. Guti. Figo. Hakan Ünsal. Emre. Emre attı Hagi. Hasan. Çok iyi paslaşmalar Galatasaray'dan Ümit. Ümit nereye attı? Nereye attı? Ronaldo. Ronaldo. Gerçek Ronaldo benim diyor. Ladru. Roberto Carlos. Ronaldo. Tutun. Tutun. Dışarıya. Figo çok tehlikeli bir oyuncu. Boş bırakmamak lazım. Hakan Ünsal ne yaptın? Büyük hata. Ronaldo. Hakan hatasını telafi etti. Şimdi pas yine hata Hakan Ünsal'dan. Figo. Tutun. Çok iyi Hakan. Emre Belözoğlu. Emre gidiyor. Pasını attı Ümit Karan. Hasan Şaş. Hasan. Hasan bir şeyler yap. Ümit aldı. Ümit geçemedi. İnanamıyorum. Geçse golle burun buruna kalacak. Figo. Roberto Carlos. Roberto Carlos defansımız araya girdi. Laudrup. Laudrup. Uzaklaştırın şunu. Hagi. Haydi Hagi. Emre pasını attı. Şimdi Hasan'a gelmiyor. Figo.
Real Madrid savunması çok dikkatli. Raul Popescu araya girdi. Hakan Ünsal, Ümit Davala, Emre pası Hasan Şaş gidemedi. Guti Hernandez, Hagi, Ümit, Hasan, Ümit'e baktı. Ümit neredesin dedi. Ümit alamadı o topu. Ronaldo. Capone'den müdahale. Roberto Carlos. Tugay. Tugay büyük hata. Ronaldo. Ümit Davala attı pasını. Hagi. Hagi yoruldu. Hagi, Ümit Karan. Kaçın çocuklar. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Real Madrid savunması izin vermiyor. Hagi, Ümit Karan attı. Ümit, pas, Emre. Hasan neredesin Hasan? Figo. Figo, Luis Figo. Raul. Holgado. Ronaldo. Tugay. Guti. Guti Hernandez. Hakan Ünsal topu aldı. Şimdi pas. Hasan Şaş. İleride çoğalamıyoruz. Hasan. Attı pasını Emre'ye. Emre Belözoğlu. Hasan at pasını Hagi'ye. George Hagi vur şu topa. Kaleye şutumuz ama çok etkisiz bir şut. Etkisiz bir şut. İlker Casillas için kolay bir top. Ronaldo. Ronaldo. Savunmamız araya girdi. Emre Belözoğlu. Emre pasını attı. Hasan at şu pasını. Geçmiyor Ronaldo. İkinci yarı çok ortada geçti maç. Yemeyin ve gol. Top ağlarımızda Ronaldo. Böyle pozisyonları affetmeyen bir oyuncu Ronaldo. Brezilya milli takım oyuncusu, golcüsü, dünyanın en iyi golcüsü Ronaldo topu ağlarımıza gönderiyor. İkinci yarı hiç atağa çıkamadık. En azından bir şut çektik ama o da çok etkisizdi. Kaleyi yoklayamadık diye denilebilir. Emre, Emre, Hagi, Guti Hernandez, Luis Figo. Emre bir gol atalım. Geçemedik onu. Figo.
Tugay. Hagi. Ümit Karan. Alamıyoruz. Real Madrid savunması o kadar dikkatli ki geçit vermiyor adeta. Kale gibi, duvar gibiler. Atasan şu topu. Emre. Emre koştu. Emre ortala. Emre ortala içeri. Emre orta. Bir şut gelir mi? Gelmedi. Ümit. Şimdi şut. Savunmaları araya girdi. Ümit haydi. Bir gol atalım. Ümit Karan'la. Dönemedi orada Ümit Davala ve karşılaşma bitiyor. Real Madrid Galatasaray'ı 2-0 mağlup ediyor. Ben Okan Yüksek. Bu maçın anlatımında sizlere yardımcı oldum. YouTube kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz ve bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.